Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız. Bugün dünyanın en güzel rotalarından biri olan Oslo'dan Bergen'e giden bu benzersiz yolculuğa çıkacağız. Ve finalde de Norveçliler gibi dağ evi kiraladık. Orada kalacağız. Ve tüm bu yolculuğu ve dağ evinde yaptıklarımızı sizler için video altına almak istedik. Şimdi çok daha fazla uzatmadan yola çıkıyoruz. Daha şu an önümüzde yaklaşık sekiz saatlik bir yolculuk var. dört tane ana durağımız ve geri kalan yolda beğendiğimiz duraklar olacak. Şu an bir arı tarafından da taciz ediliyoruz. <laughs> Neyse, çok daha fazla uzatmadan yola çıkalım. Şöyle ufak bir de valiz yaptık. Sen arabayı da doldurduk.
Hmm.
İki günlük bir ziyaretimiz olacak. Şimdi çok daha, şimdi da, çok daha fazla uzatmadan videoya başlayalım.
Takipte kalın.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Hadi yolculuğa başlayalım. Videoya küçük bir ara veriyoruz. Şu an bu videonun artık biz eve dönüş yolundayız. O kadar çok yere gittik ki evet size çok fazla müzik dinletiyoruz ama gerçekten buna değecek çok güzel görüntüler var. Yani ileri sarmadan keyifle izleyebileceğiniz bir video olduğunu düşünüyoruz. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım.
Herkese tekrar merhabalar. Şu an yaklaşık üç saat, tam, yolculuğumuzun üç saatini tamamladık. Geriye üç saatimiz kaldı. Bayağı bir dağlardan geçiyoruz. Ya burada hala hiç karlar erimemiş. Her taraf kar.
Hava şu an on altı dereceye düştü. yirmi dereceyle çıktık. Ama burada da on altı derece olmasına rağmen her yer karlı. Şuralar gözüküyordur büyük ihtimalle.
Bayağı karlı yani. Ya hava bayağı sıcak bu arada. Yani.
Ya yol boyunca zaten geçtik bu karlı dağları vesaire. Şimdi tam buraya koyarım videonun da. Bayağı karlı yani şu an hala burası şu göl donuk durumda duruyor yani.
Evet, belki gö- yani gözüküyordur umarım. Şöyle.
Donmuş durumda şu an orada. E, ama havamız güzel. Bu arada biz bu üç saatlik yolu yaklaşık altı saatte falan geldik herhalde.
Aynen, bayağı dura dura her tarafta.
Dura dura çünkü ya çok zengin bir yolculuk dediğimiz gibi. E, zaten ara ara görüntüleri siz de izlediniz. Yani her noktada bir şey var. Her yer farklı, güzel.
İnsan o yüzden gelmişken böyle tadını çıkarmak istiyor. Ben özellikle Oslo'ya gezmeye gelen arkadaşlara bu yolculuğu muhakkak tavsiye ediyorum. Ya arabayla olmasa bile Oslo'dan Bergen'e direkt tren yolculuğu var. O da şu karşıki dağın eteğinden doğru geçiyor. Oradan da çok harika manzaralar eşliğinde yolculuğu yapıyorsun.
Evet. Ya biz geçen sene trenle de gitmiştik Bergen'e. E, o yolculuk da gerçekten çok güzeldi ama arabayla da daha özgür oluyorsun tabii ki. Yani istediğin yerlerde durabiliyorsun.
Tabii canım. Aynen.
E, ya çok güzel kamping alanları da var bu arada. Yani Oslo'da olup da hani kamping arayanlar böyle Oslo'dan iki saat uzaklaştığınız anda harika kamping alanları var.
Aynen, bizim de gelip kalacağımız yerleri şimdiden belirledik diyebilirim.
Yani gör, haritada böyle giderken her tarafa böyle kalp ata ata gidiyoruz.
Şu an göstersene diğer tarafa çevirip. Yani seviyemizde buz, kar da değil bunlar tabii. Bunlar eriyecek de. Bu bayağı bir sol taraftaki dağı göstersene ya. Çok az önce kayak pisti duruyordu hala zaten. Millet kayak yapıyordur yani. Şimdi rotamızda biz buraya giderken evden doğru birkaç tane nokta belirlemiştik. Aslında üç tane ana durak belirledik. Ama biz bu ana durağa gelene kadar zaten durmaya başladık yani. Daha fazla yerde durduk. Ama ben bu rotayı e, videonun açıklamasına da koyacağım. Direkt tıkladığınız zaman harita olarak da size de çıkacaktır. E, bu yolu kullanabilirsiniz. Çok keyifli bir yol. Gideceğimiz noktalarda da zaten yürüyüş yaptığımız yerlerin de videoları gelecek birazdan. Hatta az sonra bir ilk molamızı vereceğiz. Asıl durmamız gereken yer geliyor. Yaklaşık elli dakika sonra. O zaman asıl geleceğimiz yerleri göstereceğim. Siz de bu yolculuğu yaparken bu videoyu da rehber olarak kullanabilirsiniz. Yani umarım faydalananlar olur. Şimdi çok fazla şey yapmayayım, uzatmayayım. Böyle araba içi görüntüde. Ee, geldiğimizde dışarıda artık hem havanın sıcak olması hem de hem de doğanın güzel olmasıyla dış çekim videoları daha çok sevdiğimi biliyorsunuz. Orada görüşmek üzere diyelim. Evet, yolculuğumuzda artık ilk durağımıza geldik. Aslında ilk durağımız burası değildi. Ee, önceki durağımız karlar altındaydı. Az önceki videoda gördüğünüz gibi o yoğun kar yağışında oldu. Yolların sadece yolun açık olduğu yer. Aslında bizim ilk duracağımız bir ulusal parkın orasıydı. Ama yoğun kardan dolayı oraya gelemedik. Biz de onun yerine daha güzel, yani daha güzel olduğunu bilmiyorduk ama az önce gördük. Bayağı etkileyici. İkinci durağımıza geldik. Ben buranın adını tam olarak bilmiyorum. Ee, videonun burasına yazarız.
Dur ben söyleyeyim.
Veya Büşra o sırada bir saniye telefondan bakarsa.
Burasının adı Vøringfossen.
Vering Vering Şelalesi. Ben şimdi size o şelaleyi göstereceğim. Ee, yüksek korkusu olanlar için önerebileceğim bir nokta değil ama herkesin gelmesi gereken bir nokta.
Bakmasınlar.
Eğer Oslo'ya kadar geliyorsanız kesinlikle buralara gelip bu tecrübeyi de yaşamanızı ben size tavsiye ediyorum. Size gösteriyorum.
Arkadaşlar görüntü tam olarak böyle bir şey.
Bak şuradan bir yürüyüş yolu var.
Evet, oradan şelalenin üstünden de, küçük şelalenin üstünden de gidebiliyorsunuz.
Köprü var oradan aşağı doğru.
Ama inanılmaz yüksek yani şu an. Şey, ekrandan bakıyorum. Gerçekten güzel etkileyici. Dağlar bu şekilde. Biz buraya gelirken dedik acaba şelalede akmıyor mu ama şelalenin normalde...
Bu arada burası iyi artık. Yani biraz aşağı indik dağlar.
Evet.
Hala dağlık bir bölgedeyiz ama biraz aşağı indik.
Biz az önce şu karşıki dağlar ne kadar... Bu değil. Şu ilerideki dağ var aslında. Onun tepesindeydik. Bu güzel manzarayı muhakkak gelip görmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Yani çok büyüleyici bir ortam. Bu kadar yukarıdan düşüşleri görmek çok etkileyici. Gerçekten insanın gözü böyle rahatlıyor diyebilirim. Şimdi şu karşıda bilmiyorum gözüküyor mu bir tane daha köprü var. Oraya doğru gideceğiz. Yani biz geçen sene bu Bergen'e gelmiştik ama buralara gelmemiştik ve niye gelmediğimizi şu an sorguluyorum açıkçası. Yani çünkü şu manzara insanı müthiş rahatlatıyor. Bu arada platformda ana karada değil, yani bir köprü aslında. Onu da şuradan gösterebilirim herhalde. Hatta şu, şuradan bir şey göstereyim. Şöyle asma yani burası sallanıyor. İnsanlar çoğaldıkça sallanıyor biraz. O yüzden yükseklik korkusu olan arkadaşları fotoğraflardan, videolardan bakarlarsa onlar için daha iyi olur. Biz şimdi şu karşıdaki minik köprüye doğru gidelim. Büşra'cığım da şurada fotoğrafını çekeyim. Hemen aşağıdaki yolculuğa doğru gidiyorum. Şimdilik buradaki görsele veda ediyoruz. Bu arada şu karşıdaki dağlardaki beyazlıklar da hepsi şelale. Oralarda da akıyor. Tabii oraya güneş vurduğu için beyaz bütün gibi gözüküyor ama hepsinden şu an bir akış var. Neyse çok konuştuk. Diğer tarafa doğru geçiyoruz şimdi. Tabii şu an bayağı yazlıkçı gibi spor ayakkabılarımızla geldiğimiz için yerler biraz zorladı bizi. Hem ıslak hem de böyle kayganlı biraz değişik. Hayatım ben bu spor ayakkabıyla kaymıyorsam sen onlarla kaymazsın ya. Ya çok egzantrik ya. Ya işte Norveç, ya gerçek Norveç olarak belirtilen nokta işte buralar aslında. Çünkü bütün filmlerdeki doğa manzaraları, o büyüleyici atmosferlerin hepsi buralarda çekiliyor. E, gördüğünüz gibi gerçekten yani çok sıradan bir yer burası gibi aslında. Yol üstünde böyle hiçbir şaşa yok. Biz yani haritalardan bakmasak anlamazdık yani böyle bir yer olduğunu. Çok reklamı bile az yapılan ama gördüğünüz gibi muhteşem bir yer. Çok da bir kalabalığı yok yani. Geldiğimizden beri on kişi gördük. üçü Alman, iki Türk biz, beş. beş de yerel, yani üç de Japon vardı. Ama lokasyon olarak gerçekten güzel. Büşra'cığımın şu an mikrofon olmadığı için sadece görsel. Bra diyor.
Neyse. Şu köprüye gidemedik. Yol yani şey ya biraz şey, şu arkadaki köprü daha güzelmiş zaten ya. Neyse biz şimdi bir diğer durağımıza doğru yola çıkıyoruz. Buradan kopamadık ama ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Dağların heybetinin vermiş olduğu bir rahatlatma var ya. Garip bir duygu. Neyse. Büşra'cığım dönelim yukarı. Çünkü biz buradan düşeriz. Düşeriz buradan. Bir de çok oyalandık yolda. Gece vakti varacağız eve. Evi de merak ediyoruz. Neyse. Hadi çıkalım yola. Şimdi buradaki şelaleden çıkıyoruz. Neydi bunun adı?
Vøringfossen.
Vøringfossen'den çıkıyoruz. Bir sonraki fösenimiz Şer Şerfössen denen başka bir noktaya doğru gideceğiz.
Skjervfossen.
O da yaklaşık bir saat, bir saat on dakika civarında. Şimdi oraya doğru yola çıkıyoruz. Evet, şimdi de Bergen'e doğru artık bayağı bir yaklaştık. Şu an Eidfjord'un artık sınırlarına girdik. Zaten başladı buradan da. Böyle muhteşem bir fjord manzarası. Burası daha az popüler olan fjordlardan ama biz geçen sene de buraya gelmiştik. Yine bu yolu tercih ettik. Çünkü bence çok keyifli. Zaten böyle devam edecek daha. Daha doğrusu bu sadece bir koluydu. Şimdi diğer koluna doğru gidiyoruz. Ya aslında arada devam ediyor da. Şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Birazdan büyük kısmına doğru geçeceğiz. Zaten Bergen'e gitmek için bu iki yoldan birini kullanmanız gerekmekte. Biz de bu yoldan kullan, bu yolu kullanmayı tercih ettik. Aslında biz burada durmayı planlıyorduk ama o yolun ilk kısmında o kadar çok oyalanmışız ki. Yani ev sahibinden kalacağımız yerin anahtarını alacağız. O biraz geç saate kaldı. Eve alışveriş falan yapacağız daha. O hazırlıklar da var. O yüzden bu durağı şimdilik pas geçeceğiz. Belki dönüş yolunda eklerim videoya. Bilmiyorum. Ona o zaman bakacağım ama şu an sadece böyle geçerek devam ediyoruz. Güzel bir manzara eşliğinde. Zaten bu Bergen yolunun en güzel yanı işte. Zaten bu manzarası. Yani gerçekten çok güzel bir lokasyon. Hem görüntü olarak hem keyif olarak Havanın temizliği olsun vesaire. Bu arada bu yolun e, maalesef yazın çok fazla trafik olduğu, trafiğe maruz kaldığını söylemem lazım. İnanılmaz bir karavan yoğunluğu oluyor. Aynı zamanda yük taşıyan kamyonlar da, yani sonuçta onlar işini yapıyor ama turist karavanların sayısı çok fazla olduğu için dönemeçli yollarda bayağı bir kalabalık oluyor.
Evet, burası merkezi.
Bunu da söylemem lazım. Alman plakalı araçları çoğunlukla burada görebilirsiniz. Şu anda bile daha tam mevsimin başlamamış olsa bile bayağı bir gördük biz yukarıda da. Yol boyunca da zaten geliyor. Birkaç kere dur kalk yaşadık. Durduk yani. <laughs> Geçen geldiğimizde de tam olarak buralarda bir yerde. Hatta bu kafede. Değil mi Büşra?
Evet, döner yemiştik.
Aynen, döner pizza mı yemiştik? Burası değil ya.
Döner yemiştik ya.
Ha burası. Aa, hakikaten burası. Burada yemiştik. Gayet de lezzetliydi.
Çok güzel bir yer ya burası. Baksana.
Şuraya park etmiştik. Ya buranın manzarası çok güzel. Şu an bu yol boyunca da güzel gidecek. O yüzden ben burada konuşmam bittikten sonra, şimdi güneş gösteriyor. Güneş vuruyor lan terste de. Buranın yol videosunu koymak istiyorum. Çünkü çok keyifli bir fiyort. Çok geniş ve burası kalabalık değil. En güzel yanı da o. Kalabalık olmadığı için daha güzel gözüküyor. Daha sakin. Tabii ama şey bilmiyorum. Tam yaz ortası nasıl bir kalabalık oluyor buranın. Onu ben de bilmiyorum. Tecrübe etmedim. Biz Temmuz'da geldik ama çok kısa durduk. Yani üç saat falan ya durduk ya durmadık.
Yani yol üstüne geçerken durduk canım biz.
Aynen o kadar durduk. Çok fazla vakit geçirme fırsatımız yine olmamıştı. Yine olmadı. İnşallah dönüş yoluna diyoruz ya. Bakalım. Yolculuk devam. Gidiyoruz. Yani biz yedi saatlik yolu herhalde on sekiz saatte falan gideceğiz böyle giderse ama. Ama şu ya şu görüntü ya çekip durmalık ya. Gerçekten bu
Zaten bizim bu yol şeyim yani oraya gidiş amacımız oraları görmekten ziyade bu yolculuk kısmı da. Yani değil mi?
İnşallah sesini alıyordur. Konuşuyorsun ama.
He.
<laughs> Ama şu görüntü yani buraya gelmeye değer. Oslo'ya kadar geldikten sonra kesinlikle buralara gelin. Ya büyülü bir atmosferi var. Şimdi ben kameradan ne kadar göstermeye çalışsam da size insan gözünün gördüğü gibi olmuyor maalesef. Bu ferahlık hissiyatı müthiş.
Aslında bence şey, Oslo'ya kadar gelmek değil de hani Norveç'in bu tarafı, bu yönünü görmek.
Norveç'in doğası bu taraf zaten. Yani aslında meşhur olan doğasıyla meşhur olan yerleri hep buralar.
Aynen.
Başka yerler değil. O yüzden buralara gelmek lazım. Bir de mükemmel tünelleri var. Şimdi bu bir şey değil ama az önce hatta buraya koyarım şimdi. Döne döne bir taneden indik. Dağı komple oymuşlar. Döne döne video çekeyim dedim sonuna kadar kolum üşüdü artık. Çıkart, indirmek zorunda kaldım. Arada bir dışarı çıkıyor vesaire ama dağı komple oymuşlar ya. Tünel konusunda da mükemmeller. Ve fiyort manzarasıyla ben kaçar.
Evet. Şimdi Skjerfefossen'e geldik. Burası tuvaletiyle meşhur. Aynı zamanda buradaki şelaleden yoldan geçerken ıslanıyorsunuz. Şimdi ben buraya zaten onun videosunu da koyacağım. Biz de yoldan geçerken ıslandık. Daha sonrasında bu şekilde bir manzara noktası. İşte güzel bir buradan nehir akıyor. Tuvalet tam olarak şu gördüğünüz kulübe. E, manzaralı tuvalet olarak geçiyor. Güzel bir seyir noktası yapmışlar. Şu ileride de bakış açısı var. Yukarıdan doğru şelalenin dökülüşünü izliyorsunuz. Biz burada da çok fazla vakit harcamadan hızlıca gitmek istiyoruz. Ya burası çok büyüleyici bir atmosferi var. Buralara gelip görüp bunlara tanık olmak gerçekten güzel. Asla videolardaki gibi değil. Yani videoların gösterdiği farklı bir görüntü oluyor ama gelip gördüğünüz zaman onun hissiyatı başka. Şu merdivenlerde soluk soluğa kaldığınız zaman buranın gerçek hissiyatını yaşıyorsunuz. Gerçekten güzel bir manzara var burada da. Şimdi biz çok daha fazla uzatmadan şu güzel tuvalete de bir gidip ve artık yolculuğumuzun sonunu yapmak istiyoruz. Bu tabii ki daha sadece bu bugünkü yolun sonu. Daha devam edeceğiz. Daha gideceğimiz yollar var. Daha gideceğimiz yerler var. Orada da göstereceğim. Size Norveç kabinlerini de göstereceğim. Nasıl bir hayat yaşanıyor. Nasıl yerlerde evler. Onların da hepsini sizlere göstermek istiyoruz. Şimdi yolculuğumuzun az bir yolu kaldı. Son bir ihtiyaç molası vermek için duralım dedik. Onda da buradaki tuvaletlere geldik. Bu tuvaletlerin de en güzel yanı harika bir manzarası olması. Keyifli bir şekilde işlemlerinizi burada halledebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir konsept. Ve bayağı da ferah yani. Yukarı doğru müthiş gidiyor. <laughs> Onu da söylemem lazım. Neyse, bu güzelliği de kayıt altına almış olduk. Biz yola çıkalım. Yolumuza devam edelim.
Evet, şimdi yolculuğumuz bitti. Bugünkü araba kısmı bitti çok şükür. Artık keyfini çıkarma vakti geldi. Evimize geldik. Evimiz çok hoşumuza gitti açıkçası. Hem bulunduğu konum hem ev sahibi de çok tatlı çıktı. Hatta etrafta keçiler de var. Sesleri belki geliyordur, bilmiyorum. Me. O yüzden güzel bir ortammış burası. Ben şimdi size bu evlerden de bahsetmek istiyorum. Arkamda da gözüküyor. Bu bizim kalacağımız evin bir cephesi. Hatta şöyle uzanıyor. Arkamızda başka evler daha var. Buradaki evlerde işte insanlar doğayla iç içe yaşadıkları evler olarak geçiyor. Hütte deniliyor, kabin deniyor. İngilizce olarak kabin, Norveççe olarak hütte olarak geçiyor. Bazıları böyle deniz kenarında oluyor. Bazıları işte e, göl kenarında oluyor. Bazıları da kayak yapabilecek <laughs> tepelerde oluyor. İşte türlerine göre değişiyor bunlar. Bir de bunlar doğal hayat olduğu için bazı farklılıklar da olabiliyor. İşte bazılarında su olmuyor. Bazılarında elektrik olmuyor. Öyle farklı şeyler. Bizimkinde de kanalizasyon sistemi yokmuş. Poşete şey yapılıyormuş. Değişik bir tecrübe daha olacak. Ama e, evin manzarası ve konumu bizi gerçekten çok büyüledi. Evden ziyade şu arkam, yani hatta ben kendimi oradan alayım. Şöyle direkt göstereyim. Yani şu görüntü bizi çok şey yaptı. Ayrıca bu tatlı keçiler de çok hoşumuza gitti. Ya tam bir köy hayatı gibi ve deniz kenarındasın, fiyort kenarındasın. Ayrıca şu tam karşımız biraz karanlıkta kalıyor şu an ama e, karşımızda da şey var. Oslo'dan Bergen'e giden tren yolu var. Onu da şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum ama ağacın arkasında kalıyor işte. Bir tren gelirse çeker koyarım zaten buraya. Ama manzaramız o biçim. Hatta size şöyle küçükten bir evi de göstereyim. Ha evet, şimdi ev sahibi söyledi bunu da bize. Bu çiçekler de bugünkü havanın ısınmasıyla beraber daha ilk defa bugün açmışlar.
Daha bugün açmış.
O yüzden şanslı olduğumuzu söylüyor. Gerçekten bizim için çok büyüleyici oldu. Böyle Hobbit köyü gibi ya. <laughs> Kapatırız şimdi. Şimdi evin iç kısmına gelecek olursak tuvalet buradaymış. O dediğim mevzu burada. Tuvalete çok gösterecek değilim. Ee, şöyle evi göstermek istiyorum ben size. Ya kültür olarak küçük yerler zaten. Ya evde çok bir şey yapılmadığı için, genelde dışarıda yapıldığı için evler küçük. Dediğim gibi direkt sıfır bir şekilde. Ah, şansımıza tren de geliyor. <coughs> Bu tren işte Oslo'dan direkt buraya kadar geliyor. Yaklaşık ya altı saat ya sekiz saat öyle bir şey sürüyordu. E, hızlı bir şekilde güzel, çok güzel manzaralardan geçiyor bu da. Biz de bir çoğu, çoğu yolu e, trenin yolundan gittik. Onun da fiyatları bin beş yüz kronla Bazen bazen bin kron falan oluyor. Onu da söylemiş olayım. Evet. Burası da evin içi. Evin yalıtımı bayağı iyiymiş ya şu an. Ev daha sıcak dışarıdan. Dışarısı da on dokuz derece vesaire. Ev bayağı temiz. Öncelikle biz ayakkabıyla gireceğiz falan sandık ama bayağı kadın güzel temizlemiş. Bizim için kahveler, filtreler falan onları ayarlamış. Biz de işte kendi yemeğimizi getirdik birkaç parça. Burada uğraşmamak için. Bir de birazcık kırsal olduğu için tabii. <coughs> İstediğimiz zaman bir şey bulamayız diye yanımıza yedek olarak aldık. Salonda şöyle minik bir cam. O da denizi görüyor. Keyifli olmuş. Yani iç dekorasyonda ahşap. Tam doğayla iç içesin. Yatak odasında şöyle. Yatak odasının güzel yanı şu. Sabah uyandığınızda manzara tam olarak şu olacak. İnşallah yarın sabah bunu deneyimlemiş olacağız. Yani çok hoş gözüküyor. Daha çok bu manzarayı zaten biz tuttuk. Evden ziyade. Ev yani şey, iki odalı Airbnb'den tuttuk galiba. Şey de değil yani, öyle özel bir yerden de tutmadık ama <laughs> işte bir odası var. Çift kişilik yatak. Salon var. Mutfakımsı bir şey var. Mutfakımsı değişik oldu. Neyse, tuvaleti alt katta ama bahçesi ve şeyi çok keyifli. Hatta şimdi ben de gireyim. Büşra şu an orada keyif çıkarıyor. Keyif çatıyor orada. Bahçede oturdu. Ben de gideyim yanına. Biraz hem bir soluklanayım hem sonra bir market alışverişi yapacağız. Bir şeyler almamız lazım çünkü. Yanımıza bir şeyler aldık ama çok da fazla bir şey yok. Biraz şurada ben bir oturayım. Manzaranın tadını Büşra'ya kadar bir çıkarayım. Sonra oradan gideriz zaten. Şurayı da size. Gün batımı artık. Büşra saat kaç tam olarak? Saat kaç? Saat sekiz.
Dağın arkasından
Sabah dokuzda yolculuğumuz başladı.
yedi buçuğa geldik.
Şu an aynen yedi buçukta geldik.
Dokuz buçukta çıkmıştık ama.
Ya işte. Tam işte tam on saat sürmüş.
Hı hı.
altı buçuk saatlik yolu on saatte gelerek keyifli bir yolculuk yaptık.
Ay çok mutluyum.
Yani artık tatilimiz buradan sonra artık tatil kısmı başladı. Yol gezisi bitti. Şimdi iki günlük tatilimiz var. Bu da devam edecek tabii ki videoda. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Dönüşte de eğer ki gitmediğimiz, göremediğimiz yerler olursa oralara uğrayacağız. Keçilerimiz, küçük keçiler yine çıkıyor oradan arada.
Küçük keçileri göster. Ya yiyeceğim ya.
Çok tatlılar. Bakalım iki gün nasıl geçecek merak ediyoruz. Şimdilik hoşça kalın.